Ne oldu acaba? Çok merak ettim ya. Ne oldu lan?
Alo.
Ne oldu?
Kanka yaşadığım şeyi sen de bak bilemezsin. Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Şimdi telefonda ben telefonu yeni aldım ya.
Tamam.
Telefonla uğraşıyorum tamam mı? İşte fotoğraf motoğraf vesaire çekiyorum. Sağa sola bakıyorum. İşte bir şeyler yapıyorum telefonla.
E
Neyse telefonla fotoğraf çektim. Yukarıda bir şey gördüm. Hani iPhone'da fotoğraf çekince işte bugün şu saatte çekildi yazıyor ya. Bugün 20.30 yazıyor mesela yukarıda.
evet. Ha.
Neyse kanka şu an 20.33 ya saat.
Tamam.
Ben fotoğraf çektiğimde yukarıda 21.33 yazıyor. Ben bunun hala sebebini anlayamadık. Ne Apple anlayabildi ne ben. Bu diğer telefonumda da oluyormuş ama o sıra diğer telefonumun şarjı yok diye, yani kullanmıyorum diye o an kontrol edemedim.
Ne şeye girip kontrol ettin mi?
Neyse takıntı yaptım kanka.
Şeye girip kontrol ettin mi?
Neye?
Telefonun işte tarih, saat ayarlarına bir kapatıp açınca düzeliyor o.
Her şey Türkiye, her şey Türkiye. Onları kontrol ettim.
Hayır, onu bir kere kapatıp açtın mı?
Onlarda problem yok. Yaptım. Telefonu resetledik kaç kere. Hala aynı problem değişmedi yani.
Nasıl lan?
iPhone 7'de de aynı. Bak fotoğraf çek mesela sen şu an.
Tamam, çekiyorum, bekle.
Tamam. Şu an saat 20.33. Bak ben de seninle eş zamanlı fotoğraf çekiyorum.
Çektim.
Bak şimdi fotoğrafı tıkladım. Hani fotoğraflardan bakıyorum.
Bugün 20.33 diyor.
Şu an bende de bugün 20.33 yazıyor. Bak şu an bende de 20.33 yazıyor.
Tamam.
Ama bazen bu 21.33 yazıyordu bende. Şu an nasıl düzeldi ben de bilmiyorum. Şaşkınım.
Tamam.
Neyse bu 21.33 yazıyor. Tamam ben kuruntu yaptım. Burada niye 21.33 yazıyor?
Hı.
Ulan Yüpe'yi aradım. Yüpe bende sıkıntı yok dedi. Bora'yı aradım. Bora bende sıkıntı yok dedi. Ulan bende niye bu sıkıntı var?
Telefonu nereden almıştın?
Neyse kanka. Ha? Yurt dışından aldık ya telefonu.
Telefonu nereden almıştın? E tamam.
Telefoncudan, tanıdıktan aldık.
Tamam, dolandırıldın mı yani?
Neyse.
Dur bakayım, bekle, bölmüyorum, ben dinleyeceğim.
Heh. Dolandırılmadım ama dinle.
Dur tamam.
Bölme bak dinle.
Sen anlat, dinliyorum.
Burası önemli zaten kanka.
Telefon bak, bilgimiz vardı ama. Telefon yurt dışından alındı arkadaşlar bak.
Heh.
Ve bir telefoncudan aldın değil mi?
Aynen.
Ana bayiden almadın.
Heh. Ana bayiden almadım. Apple'ın kendi şeyinden almadım. Mesela Gürcistan'a gidip Gürcistan Apple'dan almadım. Bir başka birisinden aldım.
Tamam. Okey.
Ama tanıdıktı yani ona güvenmiştim.
Her zaman zaten tanıdıklarda bir mevzu çıkıyor.
Neyse.
Evet.
Heh. Girdim tamam mı Google'a? Apple.com desteğe yazdım. Tamam mı? En üstteki linke tıkladım. Beni arayın diye bağlantı oluşturdum tamam mı?
Tamam.
Telefon numaramı yazdım. Hemen beni aradılar birisi. Bambaşka bir telefon numarası 0850 ile başlayan söylemeyeyim şimdi.
Hı.
Neyse konuşuyorum. Bana kanka Apple gibi konuşuyor aynı ama işte onu söylüyor, bunu söylüyor, o direktifleri gönderiyor bana, çıt telefonumun ekranına bildirim geliyor, kabul ediyorum hiç okumadan. Sayfalar geliyor, sözleşmeler geliyor, kabul ete basıyorum her şeyi tamam mı?
Yanlış siteye girdi kesin. E
Bak de her şeyi yapıyorum tamam mı? Ona kabul et, buna kabul et. Neyse telefonda bir işlemler yapıyoruz. İşte adam da çözmeye çalışıyor güya benim fotoğraflar şeyini. Ben de çözmeye çalışıyorum. İşte ayarlara girin, tarih ve saate girin, o bölgeyi sıfırlayın. Ondan sonra fotoğraflara girin, yukarıya kaydırın. İşte yukarıya kaydırıyorum. Bakın burada doğru ama yukarıda niye değil? Biz de ilk defa karşılaşıyoruz. Şu an internette araştırma yapıyorum.
Böyle bir şey hiç kimse yaşamamış daha önce. Şu an ben de şaşırıyorum. İşte bilmem ne Apple servisinde uzman bilmem neyim diyor adam, tamam mı? Ondan sonra konuşuyoruz konuşuyoruz neyse. Bir tane adım, üç tane adım yapıyoruz, tamam mı? İlk önce bir ayar, hani tarih bölge ayarlarını sıfırladık.
Tamam.
Sonra dedi bu olmazsa dedi şu ayarları sıfırlayacağız dedi. Bu olmazsa dedi bu ayarı sıfırlayacağız dedi. O da olmazsa dedi artık en son dedi bilgisayara bağlayacağız telefonunu dedi, komple sıfırlayacağız dedi.
Tamam.
Ama dedi ayarları sıfırlayınca dedi telefon kapanıyor dedi.
Sen o sırada ne diyorsun? Evet. Tabii tabii.
He, ben her şey kanka önüme geleni okumadan kabul ediyorum amına koyayım. Hiç tık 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 basıyorum ama ne geldiyse. Güveniyorum çünkü Apple, tamam mı?
<laughs>
Neyse. Dedi ki şu ayar kapandıktan sonra dedi 2-3 dakika içerisinde biz sizi tekrardan arayacağız dedi. Bu ayarı kapat ya, yani yaptığın zaman sıfırladığın zaman telefon kapanıyor dedi. Harbi bastım telefon kapandı.
Ne yaptın peki?
Ulan bekliyorum 3 dakika oldu.
Ayar ne?
Ha?
Ayar ne?
Bütün ayarları sıfırladım. Telefonun fabrika ayarlarını sıfırladım.
Telefonu sıfırla. Tamam, okey.
Telefonu sıfırlamadım ama ayarlarını sıfırladım. Hani telefonun ayarlarını sıfırladım.
Tamam. Ha.
3 dakika bekliyorum beni arıyor. Ama bak şu sırada şu adımlar oluyor. Adam benim telefonumun içinde. Hani ben ne yapıyorsam adam da onu görüyor.
Allah Allah. Senin telefonuna nasıl giriyor peki o?
Ben oraya giriyorum adam onu görüyor. Ben buraya gidiyorum adam onu görüyor.
Demek ki uzaktan bağlantı attı sana.
Uzaktan bağlantı aynı. Fulundar mesela Kordi'nin bilgisayarına bağlanıyor ya.
Ha.
Ha. Ben de benim bilgisayarıma telefonuma izin verdim. Bağlanıyor yani. Telefonumun içinde adam.
E?
Ulan şimdi dedim ki neyse 5 dakika bekliyorum arayan yok. 6 dakika bekliyorum arayan yok. Ulan ben aradım tamam mı beni arayan telefon numarasını. İşte hani 1'e basın 2'ye basın işte şu operatör bağlanmak için 3'e basın var ya.
Hı.
Onları yapıyorum kanka başa alıyor. Bir daha yaptım başa alıyor. Tamam mı? Aynı adımları tekrarlattırıyor bana. Ulan üçüncüyü yaptım bir daha başa aldı tamam mı?
Bak dün bir leak muhabbet döndü ya, Lazona'yı leakliyorlarmış.
İşte tekrardan şuna basın buna basın diye.
<laughs>
Tekrardan ona basın buna basın diye. Ulan kanka ben içime bir ateş sardı amına koyayım tamam mı? Koştum bilgisayara. Açtım hemen Google'ı. Beni arayan telefon numarasını yazdım. Şikayetlerden 68 tane şikayet, oradan şikayet, buradan şikayet.
Abo.
Ondan sonra işte bu telefon numarası kimindir? Bu telefon numarası işte Titi Türk'ündür, oranındır, buranındır falan filan ama Apple'la alakalı hiçbir şey yok kanka.
Sonra?
Ondan sonra beni iyice ateş sardı böyle. Nefes alamıyorum amına koyayım. Bir de bende hani kredi kartı var. Çok yüksek limiti. Yani yüksek dediğim kendime göre yüksek.
Ha.
Bir şey olsa ödeyemem bir daha. Onların hepsi aklıma geliyor tamam mı? Ne yapacağım amına koyayım? Denizbank'ı aradım hemen direkt ilk şey bir bankayı aradım ilk başta.
Hemen iptal edeydin oğlum.
Heh. Dedim acilen kapatın kartı.
<laughs> Banka hesabımda dondurun falan deseydin.
Hesapları da kapatın. <chuckles> Ha, hesapları da kapatın dedim, kartı da kapatın dedim. Mobil bankacılığı da kapatın dedim. Kanka tık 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 mobil bankacılığı falan kapattılar.
<laughs>
3 gün boyunca mobil bankacılığa falan giremiyor kimse. Ben de giremiyorum, başka biri de giremiyor. Bütün her şeyim kapatıldı tamam mı? Ondan sonra şey de oluşturduk. Çalıntı kayıp var işte dolandırılacağım ben dedim tamam mı?
Ha. Tamam, her şeyi yapsaydın.
Neyse. Ha, sonra gittim diğer karta, diğer kredi kartına ama bu sıra şey bir şeyle konuşuyorum ya.
Diğer kart aklıma geliyor tamam mı hemen?
Ha.
Telefonu kapattım dedim ki hemen diğer kartımı arayacağım. Kusura bakmayın o yüzden işlemler bittiyse dedim diğer kartı da arıyorum dedim. Kapattım hemen diğer bankayı aradım. Diğer bankada da aynı şekilde her şeyi kapattım falan filan.
E.
Ondan sonra bir rahatladım. Tamam mı? Hiçbir işlem yapılmamış daha. Bir rahatladım kanka. Dedim ki ulan dedim ben ha telefonumun içinde adam zaten hala içindeyse.
Adam ama telefonun içinde.
Bir de şey var. Mobil banka yani mobil bankacılığa girdim. Şifremi müfremi girdim anladın mı amına koyayım? Zaten o saatten olduysa şifremi de biliyor artık he.
Ha girdin hepsini.
Ondan sonra ben bankayı aradım. Onları girdikten sonra çünkü şüphelendim mi dedim bir işlem yapılmış mı acaba? Bir bankacılığa gireyim bir bakayım ne işlem yapıldı. Ulan öyle olunca amına koyayım beni harbi sardı işte bu dediklerimi yaptım. Gittim bankaları mankaları aradım.
Ha.
Ondan sonra tekrardan aynı adımlara girdim. Dedim ki ben salak değilim ya dedim. Hani benim girdiğim yer dedim Apple kanka başka bir yere gireyim o kadar mal değilim dedim amına koyayım.
Kesin Apple yazdın, reklama tıkladın değil mi? Reklamlı bir siteye mi tıkladın?
Apple yazdım reklama tıkladım. Yine aynısına tıkladım ama girerken. Bu sefer bilgisayardan girdim.
Ne yazdın Google'a?
Site aynı site.
Google'a ne yazdın?
Google'a kanka Apple müşteri hizmetleri yazdım.
Apple müşteri hizmetleri.
Dur Apple yetkili servisi yazdım ilk başta. Aynen Apple yetkili servisi yazdım.
Apple yetkili servisi. Servisi mi servis mi?
Yetkili servis yazdım. Apple yetkili servis.
Bende çıkmıyor o dediğin şeyler. Adresim çıktı, ananı sikeyim.
Bak Apple yetkili servis. <laughs> Harbi mi? <laughs>
Ya bunun adres göstermesini nasıl kapatıyoruz ya?
Kapatacağım mı?
Bunun adres gözükmesini nasıl kapatıyoruz bunun ya? Johnny nasıl kapanıyor bunun adresi?
Bilmiyorum ki.
Neyse tamam girdim.
Neyse siteye gir tamam mı?
Tamam dur girdim.
O Apple'ın kendi sitesine gir.
Site locate.apple.com bu site mi?
Aynen konumunu bulunla tıkla.
Tamam tıkladım.
Heh, buraya girdim tamam mı? En üsttekine. Sonra sağ yukarıdan desteğe tıkladım.
Tamam.
Neyse heh. Oradan da aşağıdaki de hemen destek alın kısmına geldim işte.
Tamam başlayın.
Hemen destek alından iPhone'u seçtim tamam mı? Ha, buradan işte sorunum ne filan fotoğraflara girdim.
Hı.
Ondan sonra bu adımları yaptım. Beni aradılar işte.
Ha sen normal orijinal Apple sitesinden oluyor bu.
Tekrardan aradılar beni. Ha, orijinal Apple sitesinden oluyor ama telefondan girince ben bakmadım orijinal mi değil mi filan yani anladın mı?
Ha senin girdiğin bu site değil.
Neyse tekrardan bu site ama reklam yani sponsor sitesi anladın mı?
Reklamlı site. Hayır bu site reklam değil oğlum.
Yine en üstte yine Apple'ın sitesi.
Bu site apple.com diyor.
Ya telefonda öyle gözüküyor.
Hayır hayır şunu diyorum bak, benim yayındakini görüyor musun?
Telefonda öyle gözüküyor. Heh.
Bu normal Apple.
Hı hı.
Orijinal Apple'ın sitesi bu.
Aynen.
Locate.apple.com. Senin girdiğin reklamlı hasan.apple.
Onda hiçbir problem yok. Ha, reklamlı ama yine yok. Reklamlı ama yine orijinal Apple'ın sitesi. Yine en üstte gözüküyor. Yine reklamlı, yine orijinal Apple'ın sitesi.
Kanka hayır. Reklamlıysa fake Apple'ın klonlamışlardır Apple'ın sitesini.
Öyle öyle.
Uzantısı da Apple değildir de Apple nokta bir şey ya da saçma sapan bir şeydir yani.
Bak bekle.
Link başka bir şeydir yani. Aynısını yapmıştır ama apple.com değildir de hasapple.com'dur, anladın mı?
Bekle telefondan gireyim bir daha.
Sepple.com'dur. Ya da appie.com'dur. Ben de bir telefondan bakacağım.
Neyse konum şey yani girdiğim site sıkıntı yok.
Bir dakika dur dur.
Bak gir telefondan.
Girdiğin sitede sıkıntı vardır.
O en üsttekine girmedim ama. Girdiğim sitede sıkıntı yok. Bekle muhabbeti anlatacağım.
Dur bekle.
Devamı var zaten.
Ben merak ettim hani direkt klasik şey mi? Apple yetkili servis. Valla benden o reklamlı reklamlı hiçbir şey çıkmıyor. Tamam e. Sonra?
Neyse tekrardan aynı adımları yaptım. Tekrardan kendimi arattım tamam mı? Ondan sonra bir tane kız bağlandı. Dedim böyle böyle bir durum var dedim. İnternetten dedim beni aradığınız telefon numarasını aratınca dedim hani Apple'ın kendi orijinal telefonu olarak gözükmüyor dedim bu internette dedim. Hani bu neden böyle dedim. Bu yüzden dedim ben dedim daha demin dedim bütün banka kredi kartlarımı vesaire her şeyi iptal ettim dedim hani. Ondan sonra yetkili kız güldü tamam mı bildiğin harbiden güldü o.
<laughs>
Ondan sonra telefon bir anda kesildi tamam mı? İşte 2.48, 2.49, 2.50, 2.51 diye devam ediyor dakika ama ses gelmiyor. Alo orada mısınız? Alo merhabalar orada mısınız diyorum. Sonra pat diye telefon kapandı kanka. Ben harbiden bu sıralarda ağlayacağım artık anladın mı? Doldum amına koyayım. <chuckles> Ne oluyor diyorum hani anladın mı? Nasıl başıma gelebilir böyle bir şey? Tekrardan dedim böyle böyle bir durum var. Tekrardan aynı adımları gerçekleştirdim. Bu sefer bilgisayardan girdim kanka. Bilgisayardan aynı adımları gerçekleştirdim. Kendimi tekrardan arattım. Ondan sonra tekrardan beni bir tane yetkili servisi aradı. Dedim benim iki tane sorunum var dedim. Öncelikle dedim birincisi dedim. Ben dedim telefondan böyle böyle yönergeleri yaptım. Ondan sonra kendimi arattım dedim. Beni başka bir telefon numarası aradı dedim. İnternetten sorguladığım zaman dedim sizin telefon numaranız olarak gözükmüyor bu dedim. Ondan sonra şu şekilde açıkladı. Şu şekilde gerçekleşiyormuş. Beni ara olarak oraya sisteme şey bırakıyormuşsun.
Herkese düşüyor muymuş o tüm Apple'lara?
İstek bırakıyormuşsun. O bütün Apple'lara düşüyormuş. Hani ben istek bırakıyormuşsun. Onlar farklı bir hattan arıyorlarmış yani seni. Bu gizli hattan da aranabiliyormuş, sabit hattan da aranabiliyormuş. Bir şekilde arıyorlarmış yani. O Apple'a ait olması gerekmiyormuş. Tamam mı? Büyük ihtimal sen de şu an beni arayın bıraksan seni de büyük ihtimal aynı telefon hani başka bir telefon numarası arayacak.
E.
Beni öyle söyledi tamam mı? Neyse. Hani bu konuda bir probleminiz olmasın dedi. Bu hani zaten dedi yaptığınız yönergeler dedi benim ekranımda da var dedi. Bu yönergeleri dedi hani biz hariç Apple yetkili servisi hariç kimse yapamaz dedi. İşte bir Apple Care servisi yapabilir dedi. Bir de yetkili servis yapabilir dedi. Yani böyle, bunun dışında kimse yapamaz dedi. Dedim böyleyse sıkıntı yok. Ondan sonra ikinci adıma geldik. Yine telefonun fotoğraflar muhabbeti. Yapamadık kanka telefonun fotoğraflarını. O telefonu sıfırlayamadık. Ben kasada Type-C'den Type-C'ye yok.
Ha.
Öyle kaldı işte neyse. En son bu kadar. Bütün her şeyim kapandı. 3 gün boyunca. Kredi kartlarım kapandı.
Normal banka kartlarım sonsuza kadar kapandı. Yenisi geliyor. Ondan sonra Apple mobil bankalarım vesaire de 3 gün boyunca hiçbirisine bankanın mobil şeylerinde de 3 gün boyunca hiçbirisine giremiyorum.
Yani sen dolandırılmadın.
Bu şekilde kaldım en son.
Baya normal Apple'ın yaptığı şeyi dolandırıldığını sandın.
Ben dolandırılmadım.
E kız niye güldü yüzüne kapadı?
Heh, dolandırıldığımı sandım çünkü bu adam. Ben de onu anlamadım amına koyayım. Kız güldü yüzüme kapandı. Kız kapatmadı. Telefon yüzüme kapandı.
Kanka bu hala dolandırıcılarla konuşuyor olabilir misin?
Tekrardan aynı adımları gerçekleştireyim mi? Farklı bir numara arıyor. Ben numarayı söylemeyeyim. Bir sıkıntı çıkar mı?
Kaçla bittiğini söyle numaranın.
Kanka 2847 ile bitiyor numara.
Allah Allah, ben anlamadım mevzuyu ya. Sen Apple'ın orijinal sitesine giriyorsun. Orijinal site olduğuna eminsin.
Aynen.
Giriyorsun, beni arayın diyorsun ve seni biri arıyor.
Hı hı.
Sen dolandırıldığını düşünüyorsun.
Evet.
Neyi kabul ediyorsun peki? Yani kabul ettiğin şey ne?
Çünkü numarayı sorguladı. Kabul ettiğim şeyler de ne biliyor musun? Tam olarak hatırlamıyorum ki kanka. Göt korkusundan unuttum hepsini. İşte telefonuma bağlanmak istiyor, tamam mı? Senin ekranına bir şey çıkıyor böyle. Küçük bir arayüz gibi bir şey çıkıyor.
Kırmızı.
Kabul ete bastığın zaman sağ yukarıda zaten ikonu da gözüküyor. Senin telefonuna bağlandığı gözüküyor sağ yukarıda. İşte mesela şey var. Apple Care'e giriyorsun.
Aa bak biri diyor ki reis doğru, problem yok. Laz'ın yaptığı her şey doğru. iPhone'a başka biri bağlamaz. Ha ben şunu düşünüyorum. iPhone'a bağlanabilmesi için bir yetkisi olması gerekmiyor mu? iPhone'da ya bir uygulama indirmesi lazım sana ya bir linke tıklatması lazım. Hani dolandırıcı olsa. Zaten sana o bildirim nereden geliyor ki?
Linke falan hiçbir şeye tıklamadım. Bildirim direkt telefonun ekranından mesela o bir şey gönderiyor, tamam mı? İşte şu an şunu gönderiyorum diyor sana. Senin ekranına bir kare bir şey çıkıyor, anladın mı? Onun ne denir bilmiyorum. Bir UI çıkıyor senin ekranına. Kabul et yani o adımları yapıyorsun, anladın mı? O kabul etleri falan tıklıyorsun. Benim kabul ettiğim şeyler onlar. Linke minke vesaire tıklamadım zaten.
Allah Allah. Yani dolandırılmadın ve dolandırıldığını sandın o zaman.
Dolandırılmadım. Belirli bir süre dolandırıldım sandım.
Ha.
Hala kesin emin değilim yani.
Kanka ben senin olsam direkt yarın sabahtan sizin orada Apple'ın Rize'de <laughs> Apple'ın yeri var mı?
Tekrardan anlatınca şey oluyor. Trabzon'da varmış ama Rize'de de yokmuş.
Git Trabzon'a abi. Git oğlum. Kız niye güldü ya? Ben onu anlamadım. Kız gülüp yüzünü telefonu niye kapadı ya?
<chuckles> Ben tıkı telefonu yüzüme kapamadı. Telefon kapandı. Kız mı kapattı, telefon mu kapandı bilmiyorum. Ama kız o olayın komikliğine güldü büyük bir ihtimal. Ben bütün kredi kartlarını, vs. her şeyi kapattım ya. Kanka bir önceki müşteri hizmetleri de durun şimdi çay kahve koyalım diye espri yaptı. Bana anlamayınca kendi kendine güldü amına koyayım. <chuckles>
<laughs> Nasıl bir yetkili servis muhabbetleri oğlum?
Telefonunuzu kanka ne oldu biliyor musun? Telefonun genel ayarlarını sıfırladım ya. Wi-Fi'den koptu. Şu an Wi-Fi'ye bağladınız mı dedi. Bağlıyorum şu an dedim. O zaman bir çay kahve koymaya gidip geliyorum bir de hemen amına koyayım.
<laughs>
Böyle bir espri yaptı bana.
Bu ne oğlum?
Niye böyle bir şey la? Allah Allah.
Ben de anlamadım amına koyayım.
Yani Apple'dan isteyince işte Apple'ın yetkili servisi aramış seni o zaman. Ben onu anlamadım yani. Bir de taktığın şey niye böyle bir şey takıyorsun?
He he.
Belki yurt dışından aldığın için bir ne bileyim o aldığın yerin saat farkı vardır, bir şey vardır. Var mı Gürcistan'da bunun saat farkı ki ya?
İşte onu da gidip Yüpe'yi aradım ya. Yüpe'yi aradım. Yüpe de mesela yurt dışından aldı.
He, Yüpe de oradan aldı.
Yüpe'de bir problem yoktu. He. Şimdi bende de bir problem olmadı mesela bak. Tekrardan fotoğraf çekiyorum.
Ya baba yapacağın tek yeri ya tek yapacağın şey şu.
Gittim baktım ayarlara. Bak bu sefer yine oldu.
Tarih ve saate gireceksin, otomatik ayarla diyor ya.
21.49 şu an.
Otomatik ayarlayı kapatıp açacaksın.
Otomatik ayarlı.
Tamam işte onu kapatıp açacaksın, düzeltir o ya.
Onu da yaptım, düzelmiyor. Bak daha demin mesela beraber eş zamanlı yaptık ya. Daha demin düzelmişti. Şimdi yine bozuldu. Fındıklı bugün 21.49 olarak gözüküyor şu an en üstte.
Allah Allah. Bak ben de bu sabah bir dolandırıcı videosu izledim Johnny.